Merhabalar, babam ve Gül ablam bana doğum günü hediyesi olarak hayalimdeki kalemi almışlar. Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım da. Çok heyecanlıyım. Açmaya kıyamıyorum. O kadar heyecan. Uy. Öyle bantlamışlar ki orada da şey yaparken. Orada kasiyer. Kasiyer mi yaptı işte bilmiyorum ama öyle bantlamışlar ki vallahi açılmıyor. <laughs> Oy. Dur. Şeyi alayım gayri bari. Ay, çok heyecanlıyım. İçinde makas vardır.
Çektin mi yavrum?
Çekiyorum.
Ben şurada namaz kılabilir miyim?
Hı hı. Ay niye olmuyor bu? Şöyle. Heh. Ana yırtıldı ya. Neyse. Şimdi şurayı açalım. Saniye biterse dakika. Çok özür dilerim. Bu anı açarken. Ay, çok heyecanlıyım. O kadar çok heyecanlıyım dedim ki. Şurayı da açmam lazım da. Ne çok bant var ya. Heh. Ana paket gitti. Açılmıyor. Ay poşet yırttım ya. Paketi yırttım ama hala açılmıyor. Çok güzel paket yırttım heyecandan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen bir videoyu durdurup kağıt getirdim heyecandan. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ay. Hangisinden başlasam? Siyah deneyeceğim. Aa, Nasıl açılıyor bu ya? Allah Allah. Açılmıyor ki. Vallahi her yeri bantlı. Ben daha ne diyeyim abi. Makas tekrar işim olacak galiba. Açılsana. Açıl susam açıl. Açılmıyor. Açamıyor. Ha, şuradan belki yırtarsam belki açılır. Yok, yine açılmadı ki. Ya. Heh, açtım şuradan bir delik. Dur açınca geleyim. Heh, tamam. Şimdi paketini soyacağım. Ay. Vay. <gasps> Çok güzel. Çok güzelmiş. Uy, çok güzel. Ana, masaya geçmiş. Üf. Ama çok güzel. Dur şuradaki şeylerine bakayım. Ya çok güzel. Allah'ıma şükür buna ulaştım. Böyle. Dur. Heh, bak. Ya çok güzel. Ay, çok beğendim. Böyle ilk sallamanız lazım tabii ki de. Sallamadan olmuyor galiba. Çok güzel ya. Neyse belki ucu biter, çok fazla şey yapmayayım da. Böyle işte. Dur ben geliyorum. Durun. Biraz daha yapacağım. <laughs> Çok mutluyum. Mutlu son. Görüşürüz.